Fatih Terzioğlu Silivri cezaevinde yatıyor ve şu anda çok ciddi rahatsızlıkları olmasına rağmen ciddi bir sağlık takibi yapılmıyor. 40-50 kilo belki zayıflamış, perişan durumda olan bir kişi Fatih Terzioğlu ve gereken işlemler yapılmıyor.
Cezaevinde tedavisi geciktirilen kanser hastası tutuklu yönetmen Fatih Terzioğlu'na 6 yıl 3 ay verilen cezanın ertelenmesi için hastaneden rapor çıktı. Okmeydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Fatih Terzioğlu'na hastane heyetinin ceza infazının ertelenmesi için verdiği rapor önce Silivri Cezaevine, daha sonra İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderilecek. Adli Tıp eğer onaylarsa Terzioğlu'nun Yargıtay tarafından da onaylanan 6 yıl 3 aylık cezası 6 ay ertelenecek.
Arkadaşlar, şimdi Okmeydanı Hastanesi'nden çıktım tekrar. Bugün tekrar başhekime, sağlık kuruluna, doktorlarına tekrar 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 gittik.
15 gündür hastane ve cezaevi arasında prosedürler için koşuşturan eşi Esra Terzioğlu haberi sosyal medya hesabından duyurdu ve inşallah daha fazla prosedüre takılmadan hızlı bir şekilde hallolur sözlerini kullandı.
Sağlık kurulundan öğrendiğimiz pazartesi çıkacak sağlık kuruluna fakat bunun sonucu işte 2-3 günde raporlasınız, ondan sonra da cezaevine gönderilecek ama belki de 15-20 güne bile bulabilir dediler sağlık kurulunda.
Hastalığını bilmiyor.
Bunu öğrendik.
Doktorlar da biz de söylemedik.
Bunun hızlanması için ne yapmam gerekiyor dediğimde de hiçbir şey söylemiyorlar dedi.
Mahkum odasında tek başına böyle bir haberle onu yalnız bırakmak istemiyorum diye konuşan Esra Terzioğlu, eşinin hiçbir şey yiyemediğini, damardan mamayla ve serumla beslenebildiğini belirtti.
Hızlandırmak için de bir şey yapacaklar mı bilmiyorum. Durum işte bu. Ve dün eşimi bizlik bir şeysi kalmadı deyip devreden dahiliye onkoloji kabul etmeyince geri almak zorunda kaldı ve bugün zatürresi o kadar yüksekmiş ki normalde karından delik açıp bağırsaktan gıda takviyesi yapacaklar ama cerrahi bölümü bunu şu anda yapamayacaklarını söylüyor. Çünkü enfeksiyonu çok yüksek. Önce zatürresinin geçmesi lazım diyor. Bu durumdaki adamı dahiliye dün onkolojiye sevk etmişti. Bizlik bir şey kalmadı diye. Durum bundan ibaret. Ben çırpınmaya devam ediyorum. Sizin de desteklerinizi istiyorum. Sesimi duyurmanız için.
29 aydır cezaevinde olan ve sırtında çıkan tümörle mücadele eden sınıf öğretmeni Sevgi Sezer'e cezaevi zulmü devam ediyor.
Sırtında 9,5'a 5 santim bir tümör olduğu söylendi. Tümör ablamın hareketlerini kısıtladı. Kıyafetlerini yıkayamaz hale geldi kendi ellerinde. Ondan sonra işte heyet toplandı Samsun'da.
Ablasının durumunu KHK TV'ye anlatan Özge Sezer, tedavi için Giresun Kapalı Cezaevinden 3,5 saat mesafedeki Samsun'a götürüldüğünü, bu süreçte çok perişan olduğunu aktardı ve en son
Nasıl tedavi edilebilir? İlaçla mı yoksa cerrahi bir müdahale mi gerekir diye. Sonra cerrahi müdahalenin şüphe olduğu için ilaçlar, evet
İlaçla ilk önce
gördüğümde 4-5 ay
ilaçlarla.
küçültmeyi mi istediler?
önceydi, çok kötüydü, sarılamadık birbirimize sözlerini kullandı.
Çünkü sen bana anlattığında ilk fark edildiğinde.
Yetkili kim varsa herkese sesleniyorum.
Ablam cezaevinde her gün eriyor. Hem kilo bakımından hem de sırtındaki tümör açısından ağrıları şiddetli oluyor ve şu anda ne durumda onu bilmiyoruz yani. Biz yardım istiyoruz. Yani ablam şu anda Yargıtay'da arşivde bir yıla yakın arşivde dosyası. Belki öne alınabilir. Ablam şu anda çıkabilir, dışarıda tedavisi olunabilir. Bu 4 ay karantina süreci var geri dönüşte. Ablam zaten kendi koğuşunda kendi ihtiyaçlarını karşılayamıyor ki. O 14 gün içinde nasıl karşılasın kendi ihtiyaçlarını?
Cezaevi şartlarının da çok kötü olduğunun altını çizen Sezer, cezaevinden çıkarak iyi bir şekilde tedavi edilmesi gerekiyor. Anayasa Mahkemesi'ne başvurduk. Oradan red cevabı geldi. Şimdi raporlarıyla beraber Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurduk.
Evet, kesinlikle öyle. Yani zaten bu insanlar hasta, kendi ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar.
Oradaki sonucu bekliyoruz diye konuştu.
Bir de 14 gün gibi bir sürede, 2 haftalık bir süreçte kendisi zaten kalamaz ki kapalı bir ortamda, hücrede.
Evet. Birini falan vermiyorlar mı?
Koronavirüs nedeniyle 4 aydır kızının kokusuna hasret kaldığını belirten acılı anne Ayşe Sezer de gözyaşları içinde ben kızıma haram lokma yedirmedim, zor şartlarda okuttum, ne olur kızımı bırakın çağrısı yaptı.
Haram lokma yedirmedim. Bu zamana kadar ne babasıyla beraber onun bunun tarlalarında çalıştım, okudum. En son konuştuydum. Annem sıcak var mı dedim. Anne üzülmeni istemiyorum ama dedi. Yumurta gibi pişiyoruz dedi. Bir anne için ne kadar zor bir kelime biliyor musunuz bunu Berna Hanım? Bir an evvel oradan sağ salim çıkıp tedavisinin olmasını istiyorum.
Bak 15 Temmuz kursağımızda kaldı. Yani vallahi yani yapamadık istediklerimizi. Böyle birazcık şeye denk geldik. Boş bulunduk. Bir de ama yani ben şey yapmayayım, yanlış anlaşılmasın, doğru anlaşılsın. Yani bizim aile şöyle bir 50 kişiyi götürür yani.
AKP iktidarının açık desteğiyle yayın yapan Ülke TV'de katıldığı programda öldürülecek komşularının listesinin hazır olduğunu söyleyen, gelen tepkiler üzerine hakkında dava açılan Sevda Noyan hakkında Atatürk'ün hatırasına hakaret ettiği iddiasıyla bir diğer soruşturma daha olduğu ancak savcılığın bu soruşturmayla ilgili yetkisizlik kararı verdiği ortaya çıktı. Soruşturmayla ilgili verilen suç duyurusu dilekçesinde Sevda Noyan'ın sosyal medya hesabı Twitter üzerinden 10 Kasım 2013 tarihinde Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde yaptığı paylaşımla Atatürk'ün hatırasına alenen hakaret suçunu işlediği belirtildi. Dilekçede Atatürk'e put benzetmesi yapıldığı ve paylaşımın halen aktif olduğu belirtilerek Sevda Noyan hakkında cezalandırılması talebiyle dava açılması istendi. Suç duyurusu üzerine İstanbul Cumhuriyet Savcılığı soruşturma başlattı. Savcılık Noyan'ın ikamet yeri gerekçesiyle soruşturmaya yetkisizlik kararı vererek dosyayı İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına gönderdi.
I see trees of green.
Uluslararası Dil ve Kültür Festivali'nin projelerine destek veren 20 ülkeden 30 öğrenci bu sefer Amerikalı ünlü caz müzisyeni Louis Armstrong'u anmak için bir araya geldi.
And I sing to myself, what a wonderful world. What a wonderful world.
Armstrong'u ölüm yıl dönümünde unutmayan genç yetenekler sanatçının popüler parçalarından What a Wonderful World parçasını seslendirdi.
And also on the faces of people going by, I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you.
Video IFLC'nin YouTube hesabında 7 farklı dilde yayına verildi. 4 Ağustos 1901'de New Orleans'ta doğan ve dünyanın en iyi caz müzisyenleri arasında kabul edilen ünlü sanatçı 6 Temmuz 1971'de 69 yaşında New York'ta hayatını kaybetmişti.
Oh, yeah.